Herkese merhaba. Bak aşkım sen dışarı Allah bak anneciğim bak bak bak. Annem bak. Anam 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 anam. Aşkım bak. Bak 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 bak. Bay bay de. Merhaba de annem herkese. Mustafa'nın iyi olduğunu gösterebilmek adına çekiyoruz bu videoyu şu anda. Dün gündüze göre şu anda daha iyi. Gayet iyi. Yeni uyandı. E, mamasını yedi. Şimdi böyle bir e, camın köşesinden dışarıya bakıyor. Bir hava almaya çalışıyor. Durumumuz bundan ibaret arkadaşlar. Ee, lütfen desteklerinizi bekliyoruz. Bağışlarınızı bekliyoruz. Daha çok yolun başındayız. Yolumuz uzun. Ee, ne kadar çok destek olursanız Mustafa'ya o kadar ışık, o kadar nefes olacağınıza inanıyorum ben. Lütfen Mustafa'dan yardımlarınızı esirgemeyin. Destek olun ona. Ee, o küçücük bir beden ve yaşamak istiyor. Rahat nefes almak istiyor. Oturmak, yürümek, koşmak, yemek yemek, e, en azından kendi hareketlerini rahat bir şekilde yapmasını istiyorum ben de. Benim sizden tek ricam paylaşalım. Sevdiklerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza bir, bir kişi demeyelim, on kişi demeyelim. Lütfen paylaşalım. beş lira, on lira, yirmi lira demeyelim. bir liranın bile bizim için çok önemi var şu anda, bu durumda. E, çünkü zaman daralıyor. Bir an önce bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu tedaviyi alması gerekiyor Mustafa'nın. Kilo sınırına dayanmadan. Ben sizden bir anne olarak yalvarıyorum sizlere. Lütfen oğlumu kurtarmama yardım edin. Oğlumun ışığı olun. Oğlumun yaşayacak günleri var. Onun da hakkı bu hayatı yaşamak. O da istiyor arkadaşları olsun. Oyuncaklarla oynasın. Böyle birisi oyuncakla oynadığı zaman arkasından mahzun mahzun bakıyor. Lütfen destek olun oğluma. Lütfen. İyi günler.